Kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Evet. Hemen başlayalım videomuza. Şöyle arkadaşlar, ilk önce bunları kaldıralım. Neyse. Neyse arkadaşlar. Biz boş verelim. Şimdi planımız arkadaşlar bugün yine köy baskınları yapmak. Evet. Bugün her türlü yerden baskın yapacağız. Ama şu turnuvaya katılalım ya. Turnuvaya katıldık arkadaşlar. Kupa savaşmış. Ne zaman hazırlanacak acaba? Siz biliyor musunuz arkadaşlar? Ben hiç bilmiyorum. Ya üf. Eşleşme bul dedik. İyi arkadaşlar, buraya saldırılır. Hemen şöyle. Hı.
Ya yenildik, böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar yenildik. Ama dur. Şimdi yükseltilecek bir şey varsa yükseltelim yani. 1 milyon 200 dolar. Oha. Şu bak ordu kampını güçlendirelim artık. Ordumuzun olsu yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kendinize dikkat edin. Haydi görüşürüz.